Selamünaleyküm değerli dostlar, arkadaşlarım, kardeşlerim, değerli YouTube seyredicilerim. Size bir Peugeot videosu atıyorum bu sefer de. Tekirdağ Çerkezköy Fırat Işık abimizin bu motoru gündelik kullanıyormuş böyle. Daha önce geldiğinde inanın keşke onun da videosu çekseydim diyorum derim ama aklıma gelmedi, kusura bakmayın. Öylesine bir ustalık yapmışlar ki birileri kim yaptıysa conta hiç kullanmamışlar. Hep çakoması kullanmışlar. <laughs> Her taraflarını doldurmuşlar. Motorun hiç emiş yapacak yeri kalmamış. Hava alacak yeri kalmamış. Yani o kadar çok mastiğiyle belki herhalde 4-5 tane pencere falan kapatabilirdik yani, öyle diyeyim yani. Baya baya bir kullanmışlar. Hemen şeyine geçelim. Bunun ayarını yapamamışlar. Somununu sıkıp komple buraları böyle kaynatmışlar. Silindir yağsız benzin koymuşlar. Biraz da içine koydukları çok olması içine kaçmış, komple sıyırmış bunları. Ondan sonra bir egzozu vardı. Bu adam gündelik bindiği için yeni sıfır malzeme istemedi egzozdan dolayı. Ben de çıkma temiz var abi, olur taksam olur mu? Olur dedi. Volantı bende çıkma temiz EMO olaraktan. Silindir 46 airsal. Debriyajın ayarlarını yaptık. Bir herhangi bir boşluğu falan vardı. Onları hep tertemizden aldık. Makine güzel, fena değil. Elektronik ateşleme. İnanın şu volantı sökerken şuraya öyle kaynak doldurmuşlar ki şöyle iki tane taş bitti. Yani flex taşı, kesme taşı komple kesilmeden burası komple bitti. Daha haliyle tabii ki o şey de bitti, volant da bitti. Onları yaptık, bunu yaptık falan filan derken bir sürü epey emek sarf ettik. Evet, biraz epey paralara, iyi paralara mal oldu. Ama ben buna bineceğim dedi. Gereken neyse yap abi dedi. Önemli değil dedi. Tamam dedik, biz de gerekenleri yaptık, hallettik. Bir makine ses verelim bakalım nasıl olmuş. Bir de siz dinleyin bakalım, sevecek misiniz? Hadi ya Allah, bismillah. Daha motoru çalıştıralı 15 dakika oldu. Biraz gaz vereyim. Ha, fazla düşürürsem böyle olur işte. Bir de sıkı motor ya. Bu alışır daha. Daha rahatlar bu.
Hadi bir daha. İyi bir avans ayarı, iyi bir karbüratör ayarı, iyi güzel bir böyle tam manasıyla toplamak, aklıma gelmedi o laf. İşte böyle güzel ayar çıkar ortaya. Böyle zenit saat gibi 1, 2, 3, 4, 5'li sayarsın artık. Bir de böyle kodunu çalışır. Hadi bir daha. Hadi bir daha. Bir de kapağını daha böyle çalıştıralım. Yapılan iş belli. Verilen emek belli. Yapılan masraf da belli. Sonuçta ortaya ne çıkar? Kaliteli malzeme, kaliteli işçilik, güzel bir motor. Binebildiğin kadar bin. Tabii ilk bir ay boyunca rodajı unutma. 1 litre benzine 45 gram yağ. Tabii bu 45 gram yağ bir ay boyunca biraz 3-5 tane bucu öldürecek varsın. Bucu ölsün ama motora zarar ziyan gelmesin. Tekrar selamlar, saygılar. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Allah'a emanet olun. Ustam Güven, çalışmaya devam inşallah.